Yangın Anadolu Otoyolu Sakarya geçişi Akyazı mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İstanbul istikametine doğru seyir halinde bulunan ve içerisinde iki koyun ile iki keçinin yüklü bulunduğu araçta henüz bilinmeyen bir sebepten dolayı yangın çıktı. Yangını fark eden sürücü aracı emniyet şeridine çekti. Kısa sürede alev topuna dönen araç içerisinde bulunan koyun ve keçiler ise vatandaşların da yardımıyla kurtarıldı. Kurtarılan hayvanlar hafif bir ticari araca yüklendi. O anlarda cep telefonu kamerasıyla saniye saniye kaydedildi.
İki koyunu alacağız.
Şurada köpek de vardı galiba.
İki koyun iki keçisi.
Şu an itfaiye yetişti.
Abi
Sen, sen şey yap. Getir ben.